Herkese yeniden merhaba, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bir aksilik yaşanmazsa bu videonun yayın tarihi altı Eylül, yani okulların açıldığı ilk gün. Umarım ilk gününüz çok güzel geçmiştir ve bütün bir yılda bu şekilde geçmesini diliyorum. Tabii en önemlisi sağlıkla geçmesi. Bugünleri çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini artık herkes farkında bence. O yüzden bu serinin son videosu olan sınıf kuralları hakkında konuşacağız. Bu kuralların bir özelliği var. O da olumlu cümleler barındırıyor olması. Sadece çocuklar için değil, tüm insanlar için olumlu cümleler, olumlu kelimeler her zaman daha iyi etki sağlamıştır insanlar üzerinde. Aynı şeyi çocuklar için de düşünebiliriz. Daha olumlu cümlelerle onlara sınıf kurallarını nasıl benimsetebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Kendi deneyimlerimden de bahsedeceğim yine. Hadi videoya geçelim. Kurallarınızı oluştururken içerikleri evet önemli ama bu kuralları nasıl oluşturduğunuz da çok önemli bir mevzu. Benim tavsiyem kuralları oluştururken maddelere çocuklarla birlikte karar veriyor olmak. Yine dediğim gibi olumlu cümleler kullanıyor olmak ve bir önceki videoda bahsettiğim gibi yanlarında bir görsellerin olması ve sınıfın görünebilecek bir yerine asılması çok önemli. Oryantasyon haftası ile ilgili çektiğim videoda kuralları oynattığınız tanışma oyunlarıyla veya diğer etkinliklerle de verebilirsiniz. Hala onun çok etkili olduğunu savunuyorum. Ama yine bir sohbet çemberi oluşturup sohbet esnasında da kurallarınızdan bahsedebilirsiniz. Bu konuda benim değiştirdiğim ilk yer kural kelimesini kaldırmak. Aynı olumsuz cümleleri kaldırdığım gibi kural kelimesi çok baskın geliyor, çok sert geliyor bana. O yüzden bunu bir videomda daha bahsetmiştim sanırım. Sınıf kararları diyorum ben buna. Beraber sınıf kararları alıyoruz. Sınıf kararları alırken hem ben bir şeyler katıyorum hem çocuklar bir şeyler katıyor maddeler arasına ve tek renk kullanıyorum çünkü bir karmaşa olmasını istemiyorum o sırada. Tek renk boyayla parmaklarına pıt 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 bastırıyorum altlarına ve bir imza niteliğinde oluyor. Sınıfta herhangi bir sorun yaşadığımızda tekrar dönüyoruz. O panomuza bir bakıyoruz. Siz de imzaladınız bunu çünkü. Bu gerçekten etkili bir yöntem. Bunu uygulayabilirsiniz. Peki kuralları oluştururken çocuklardan fikir almak ne kadar sağlıklı ve okula yeni başlayan özellikle küçük yaş için okul kurallarını nereden bilsinler, nasıl yorum yapsınlar? Şimdi bu konuyla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Çocuklar okula gelmeden önce okulla ilgili o kadar fazla şey duyuyorlar ki ailelerinden, işte arkadaşlarından, daha önce okul tecrübesi yaşamış, herhangi bir kursa gitmiş çocuklardan bile çok fazla şey duyuyorlar. Zaten bir hazır bulunuşlukta geliyorlar size. Ama öyle olmasa bile ben istediğim bir kararı çocuklara söyletebilmek için ne olabilir? Biraz dramatizasyon yapıyorum. Sessiz sinema gibi aslında. Çocuk o kararın olumsuz halini söylüyor, onu olumluya Oluşturup o şekilde oluşturuyoruz, yazıyoruz. Evet, kuralları oluşturma yöntemlerinden kısaca bahsettim. Gelelim kural içeriklerine, yani karar içeriklerine. Karar diyeceğim ben. Özellikle okulun ilk günleri ve özellikle küçük yaş grubuyla çalışıyorsanız ilk maddeniz bence sınıftan dışarı çıkmak için izin istemek. Yani eşittir izinsiz dışarı çıkmamak. Şimdi bunu neden özellikle ilk maddede söylüyorum? Çünkü bu çok fazla önemsediğim bir durum değildi. Ta ki bir çocuğum ilk gün dışarı çıkana kadar rehberlik öğretmeniyle böyle tin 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 geldiler. Ben arkamı döndüğüm bir sırada çıkmış sınıftan ve nedenini sorduğumda anneme bir şey söyleyeceğim diye cevap vermişti. Çok haklı. O yüzden zamanla önemini yitiren bir karar bu. Ama özellikle dediğim gibi küçük yaşta çalışıyorsanız bunu söylemekte yarar var diye düşünüyorum. İkinci karar olarak sınıf yönetiminde de bahsettiğim elimizi havaya kaldırmak. Bu kararı belirlerken genellikle şimdi ben söylemek istiyorum diyerek bu kararı çocuklara benimsetmeye çalışıyorum. Öğretmen elini havaya kaldırdığında öğretmeni çok sessiz bir şekilde dinlemek diye bir madde ekliyorum. Kuralların nedenlerini açıklarsanız her zaman daha etkili olur. Bunun nedeni olarak da işte size yüksek sesle bir şeyler söylemek istemiyorum. Çok yüksek ses kullandığım zaman boğazım ağrıyabilir. İşte rahatsız olabilirim. Sizin de kulaklarınız rahatsız olabilir. O yüzden elimi kaldırıyorum. Beni görene kadar sizi bekliyorum ve herkes beni gördükten sonra çok sessiz bir şekilde beni dinlemeniz gerekiyor. Çünkü çok önemli bir şey söyleyeceğim gibi bir açıklama yapabilirsiniz. Her karar için bu açıklamayı yapın lütfen. Üçüncü karar olarak konuşmak için parmak kaldırmak, izin istemek ve konuşan arkadaşını dinlemek. Neden bu iki maddeyi arka arkaya koydum? Çünkü göreceksiniz siz de yıl içinde çocuklar parmak kaldırıyor, evet, ama bir arkadaşı konuşurken yan tarafta sürekli parmağını kaldıran, öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim diye böyle sürekli tekrardan çocuklar göreceksiniz. Ve bu sefer dikkatiniz dağılacak, diğer çocuğu tam dinleyemeyeceksiniz. Bir kargaşa ortamı yaratmamak için konuşmak için izin istemek, parmak kaldırmak ve parmak kaldıran arkadaşını çok dikkatli bir şekilde dinlemek şeklinde bir madde ekliyorum ben. Ve bunun nedeni olarak da o anda senin sormak istediğin bir soruyu arkadaşın sormuş olabilir ve onu yanıtlarken senin de soruna yanıt vermiş olurum şeklinde açıklıyorum. O yüzden konuşan arkadaşımızı çok iyi dinliyoruz. Dördüncü kararımız arkadaşlarımıza iyi ve güzel davranmak. Yani bu eşittir arkadaşlarına zarar vermemek. Yani bu maddenin önemini saymakla bitiremem. Gerçekten bu maddeyi algılatabilirseniz, bu maddeyi gerçekten oturtabilirseniz bütün yıl inanılmaz rahat ediyorsunuz. Çünkü okul öncesinin en büyük sorunlarından biri birbirine zarar veren çocuklardır. Tüm düzen bozulur, veliyle bir kargaşa yaşanır. Bunları yaşamamak için bu maddeyi çocuklara çok iyi bir şekilde anlatmak, göstermek gerekiyor hatta. Çok basit bir örnek vereceğim. Örneğin bir çocuk bir arkadaşına vurdu. O an gördünüz bu durumu. Galiba sevmek istedin arkadaşını. Hemen kedi gibi okşayalım. Kedi gibi, evet şeklinde bunu döndürebilirsiniz. Yani kötü bir davranışı Olumluya çevirebilmek, o an çevirebilmek, o an onu fark edebilmek çok önemli. Bilinçli zarar vermeyi bu şekilde önleyebiliriz. Veya sınıf yönetiminde de bahsettiğim gibi birebir konuşmalar, olmuyorsa rehberlik servisiyle görüşmeler, yine olmuyorsa aileyi işin içine sokmalar gibi. Bir de bilinçsiz yapılan zarar verme durumları var. Bunlar da nedir? Örneğin sınıf dolapları. Şimdi buradan gerçekten çok çocuğun kafasına o dolap kapağı çarpmıştır. Bizde çünkü böyle altlı üstlüydü. Bilmiyorum sizinkiler nasıl. Umarım ayrı ayrıdır. Altlı üstlü olduğu zaman biri tak diye bir açıyor, çocuğun kafasına çarpıyor. Şimdi mesela bu istemsiz bir durum. Ama böyle durumlarda ne yapıyorum? Oryantasyon döneminde özellikle işte sınıf geziliyor, bahçe geziliyor. Bunların olabilecek bazı durumları anlatmaya çalışıyorum. Ya da diğer bir çok önemli bir konu, e, tırnak uzunluğu. E, çocuklar bir kalem alacak, kağıt alacak, pat diye tırnağı çocuğun elini çiziyor, kolunu çiziyor ve o tırnak izi de gerçekten uzun bir süre geçmiyor. O yüzden böyle hafta başında çaktırmadan bir tırnak kontrolü, yani çok da çocuğun bakayım tırnaklarına şeklinde değil de küçük bir böyle göz ucuyla bir tırnak kontrolü yapmanızda fayda var. Tırnağı uzun olan çocuklara da tırnaklarını kesmelisin demiyoruz. Aileyi arıyoruz, aileyi bilgilendiriyoruz. Yani böyle durumlar yıl içinde olmuyor mu? Bu tarz böyle ufak tefek kazalar olmuyor mu? Tabii ki de oluyor. Hatta çok kısa başıma gelen bir olayı anlatayım. İki sene önce okulun ilk günü. Branş öğretmenleri tanışmaya geliyor. Çok tatlı da bir çocuğum var. Branş öğretmeni geldi. Tanıştılar. İşte ayakta bir şeyler yaptılar. Sandalyelerine oturacaklar. Ben de o sırada kenarda su içiyorum ama yüzüm çocuklara dönük. Çocuk sandalyesine oturmaya çalışırken dizi kaydı ve çenesini yere vurdu. Yani şimdi bakın gözümüzün önünde olan bir durum. Yani o an yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bir arkadaş durumu yok. Hani arkadaşı yaptığı işte bir ihmal söz konusu falan hiçbir şey yok. Kendi kendine olan bir durum. Yani bu durumlarda endişe etmemeniz, açıkçası ben bayağı dikişlik bir yara açıldı çünkü orada. Biraz endişe ettim. Ama böyle bir durumda lütfen paniğe kapılmayın, endişe duymayın. Böyle kazalar evde de olabilir, parkta da olabilir. Bunu aynen bu şekilde veliye de açıklayabilirsiniz. Tabii ki sürekli ilgilenmek, aile arayıp bilgilendirmek çok çok önemli. Böyle şeyler olabilir. Bizim istemediğimiz durumlar arkadaşların birbirine zarar vermesi, bilinçli olanlardan bu kurallar sayesinde korunmak, bilinçsiz olanlardan yine gözlem yeteneğimizle ve olabilecek durumları önleyerek çözüme kavuşturacağız. Beşinci madde olarak yine çocukları koruyan bir madde bu. Sınıf içerisinde yürümek veya hızlı adımlarla yürümek. Yani eşittir sınıfta koşmamak. Bunun nedeni olarak koşacakları alanları söylemek. Yani bahçede koşabilirsiniz, ortak bir geniş bir alanınız varsa orada koşabilirsiniz. Sınıf içinde koştukları zaman bazı çarpışmaların olabileceğini, masa kenarlarına yanlışlıkla çarpabileceklerini gibi bu tarz açıklamalarla yine bu kuralınızı, bu kararınızı lütfen açıklamaya çalışın. Zaten bir noktadan sonra bu maddeyi hatırlatmak durumunda kalmıyorsunuz. Çünkü hiçbir çocuktan böyle bir şey görmedikleri için eğer sınıfta gerçekten çok fazla koşan bir çocuk varsa yavaşça sönmeye başlıyor.
Altıncı madde olarak da seni rahatsız eden ve istemediğin bir durum olduğunda öğretmenine söylemek. Şimdi bu eşittir nedir? Arkadaşını gereksiz yere şikayet etme. Ben bunu ilk yıllarımda bu şekilde kullandım. Lütfen arkadaşlarınızı şikayet etmeyin şeklinde kullandım. Ama sonra bu maddenin bazı çocuklar tarafından yanlış anlaşıldığını gördüm. O da nasıl gördüm hemen anlatayım. İşte ben bu şekilde sınıf kararından bahsettim. Arkadaşlarınızı şikayet etmeyin falan filan diye böyle söyledim. Güzel güzel. Aradan bir ay geçti. Akşam saatlerinde bana bir telefon geldi. İşte öğretmenim böyle böyle Ali'nin başına işte şöyle bir durum gelmiş ama size söylememiş. Ben de neden söylemedi dedim. E siz şikayet etmeyin demişsiniz. Şimdi böyle bir durumda ben nasıl cevap verdim onu da söyleyeyim. Bazen böyle bazı öğretmenler anlatıyor. E yani sen ne cevap verdin oluyorum ben. Merak etmeyin ben konuşurum onunla, yanlış anlamıştır gibi böyle bir hemen durumu toparlayıcı tabii ki de bir cevapla. Zaten yine ertesi gün çocukla konuşarak durumu hallettik. Ama bu maddeyi özellikle biraz gözlemci bir çocuksa, biraz daha sakin bir çocuksa yanlış algılayabiliyorlar. Yani arkadaşını şikayet etme derken bana hiçbir şey söyleme olarak algılayıp başına gelen kötü bir durumda ya da istemediği bir durumda benimle değil de bu sorunu ailesiyle çözmeye çalıştığını fark ettim. Ve bu maddeyi bu şekilde değiştirdim ve o yıldan sonra da sürekli bu şekilde kullanıyorum. İstemediğin, seni rahatsız eden bir durumda öğretmenine haber vermek, söylemek. Evet, altı tane madde saymaya çalıştım size. Bunlar çok fazla kullandığım kararlar. Umarım sizin de işinize yarar. Cümleleri olumluya çevirmek bence çok etkili. Ben bunun faydasını gördüm. Uygularsanız ve faydasını da görürseniz lütfen benimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım harika bir yıl geçirirsiniz. Tekrar söylüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.